Sevgili seyirciler, En Hamarat Benim'den haftanın son günden herkese merhabalar efendim. Bu arada hepinize hayırlı cumalar inşallah. Bugün büyük final biliyorsunuz ki 75 bin liralık büyük ödülün ve En Hamarat Benim madalyasının sahibi bugün açıklanacak. Onun öncesinde psikolojinizi düzeltecek, Dilek Hanım'la birlikte sizi rahatlatacak güzel bir iftar menüsü hazırlıyoruz. Çorba olarak borş çorbası, ara sıcakta çıtır taze fasulye, muammara, ana yemek olarak
Falafel ve muammara. Merimiz somonumuz var. Yeşil salatamız.
evet, salatamız beyaz lahana salatası.
Evet, eşliğinde limonlu parfemiz var.
Tatlı olarak da parfe yapacağız. O zaman 3, 2, 1. Buyurun efendim, süremiz başladı.
Başlayalım. Evet, şunu şöyle kaldırayım.
Parfeyi daha önce evet hatırladım bak. Güzel böyle limonlu hafif ekşili ekşili geliyordu. Bisküvi kullanıyoruz içinde.
Evet, evet.
Limonumuz var. Yumurtamızı çırpıyoruz. Bu pişen bir tatlı mıydı?
Benmari usulü buharda pişireceğiz yumurtamızı.
Toz pudra şekerimiz.
O da yumurta tadı almaması açısından.
Ha. Ne, dur ne dedin hanım? Kız kafamı karıştırdı benim, eşya gösterdi bana.
<laughs> Benmari usulü yapacağız.
Benmari usulü pişti. O zaman uzun sürüyor bu biraz.
Evet.
Ağır ağır mı?
Çok kısa sürüyor aslında. Sadece donma aşaması var. O yüzden ilk bunu birazcık böyle sarı rengi, kremsi rengi alana kadar sonra birleştireceğiz.
Öyle hemen pişiyor mu ki onun içinde? Tamam. Uzun zamandır parfe yapmıyorduk. O yüzden bütün inceliklerini verelim lütfen.
Tabii ki.
Hızlı hızlı.
Beyazımızı ayıracağım.
Konuşmuyoruz, yapıyoruz.
<laughs> Umarım.
Gördün mü adam senin karşısında dilini yuttu bak. Yumurtanın sarısını beyazını ayırıyor muyuz?
Hangisi daha iyi? Evet, sarısını ayıracağım.
Dur ben sana bir kase vereyim bir saniye.
Lütfen.
Dilek Hanımcığımın menüsünün isimlerine baktığımızda çok şatafatlı, değişik. Ukrayna menüsü, Almanya menüsü hepsi. O yüzden de çok güzel psikolojimizle oynayan bir menü seçmiş kendisi. Tebrik ediyorum.
3 yumurtanın sadece beyazı mı kullanılıyor?
Tam tersi olacaktı. Pardon, sarısını alacağım.
Aa, biz beyazını aldık.
Evet, tekrar bir bardağı alırım hemen. Çözüm üretelim.
Sarısını kullanacak mıyız peki sonra?
Beyazını daha sonra evet kullanacağız. Sarısını da benmari edeceğiz.
Dilek Hanım mutfak maratonuna tatlısı limonlu parfenin yapımıyla başlıyor.
Ne yapacağız bu sarıyı şimdi?
Bir bardak şekerle.
Dur ben şu ellerimi bir yıkayayım. Ölçü bardağı, o düz bardağımız.
Buyurun, evet.
2 tane yumurta sarısı yarım su bardağı şekerle çırpılıyor. Ve benmari ediliyor. Bisküviler kırılıyor.
Buna şimdi ne koyacağız?
Kremamız.
Krema koyacağız Kadir.
Bu yumurtalı şekerli harcı da ona mı birleştireceğiz?
Evet, ikisini birleştireceğiz.
Çiğsini alıyoruz biz birazcık yumurtanın.
Kesinlikle yumurta kokumuz olmasın diye. Malzemelerden rica etsem.
Al sen oku.
Malzemeyi niye ben okuyorum ya?
<laughs>
Öyle istiyorum.
Yumurta kırdık. Sarısını da koyduk. Bir baş şeker de tamam. 1/2 limon suyu, 1 limon kabuğu rendesi, 1,5 paket krema, 2 paket bisküvi demiş.
Hı hı. Evet, rende.
Bir tane limonun rendesi komple, 1/2 de limon suyu.
Rendemiz
1/2 yani yarım bardak limon suyu mu oluyor?
yarım bardağı evet limon ama rendemizi şu anda.
Limon suyumuz da burada.
Tatlısına bayıldım. Akşamları ben de şeker olduğu için çok yoğun şekerli şeyler tüketmiyorum. Canım çekti, mutfağa gidiyorum. Krem şantiyi çırpıyorum bir güzel. İçerisine püsküviti koyuyorum. Bir nevi cheesecake'in daha kolay bir versiyonu, pişmemiş hali. Çok basit, lezzetli ama asla yemek gerektirmeyen, 10 dakikasını bile almayacak bir tatlı.
Akını nerede kullanacağız biz bu yumurtaları?
Kremamızı içine koyacağız. Kokuyu veren çünkü genelde yumurtanın sarısı.
Aa, yumurtanın beyazını pişirmemize gerek yok mu?
Hayır. Hatta bu benmarin usulünü hiç yapmadan da yapanlar var. Ben hani evet damak tadı olarak bazen alışık olmayabiliyorlar.
Kokar o zaman.
O yüzden en azından bir benmarin yapmak istedim.
Ürünleri kontrol edin bence.
Diyorsunuz.
Bir koklayın bakalım.
Süzme yoğurt.
Evet. Ama bundan da bir kaşık ben ekleyeceğim. Oraya yazmayı unutmuşum.
Limonun beyazına kadar rendelediniz, acı bir tat verir.
Hiç önemli değil zaten.
Aa, hiçbir şey de önemli değil be.
Hayır, içine gireceği için.
Böyle gelin sırtınızı dönmeyin seyircime.
Bir kaşık süzme yoğurt ekstradan ekleyecektim içine zaten.
Ekleyecektiniz de yarım kilo değil.
Evet, fazlasını almış oldum.
Limonlu parfe için malzemelerimiz 2 tane yumurta akı, 2 tane yumurta sarısı, yarım bardak şeker, yarım limon suyu, 1 limon kabuğu rendesi, 1,5 paket krema, 2 paket bisküvi tuz.
Limonlu parfe yani cheesecake'in ismi değiştirmiş daha havalı bir pastası. Hemen bir bisküviti koyup üzerine kremasını, peynirini yapıp fırına dahi girmeyen, 5 dakikasını almayan çok kolay bir menü seçmiş. Tebrik ediyorum.
Limon sıkarken de şu, buna ne diyorlardı? Neydi bu kırık taşlı olanların ismi?
Baget mi?
Baget mi?
Evlilik teklifi.
Şöyle bir tek taş almadı mı?
Lütfen, ben beğendim ama. Birlikte gittik gerçekten almaya.
Size ne verse beğenirsiniz, öyle bir insansınız.
Hayır, bu konularda çok seçiciyim. Görsel algı konusunda biraz seçiciyim.
Biraz şekilcisiniz yani.
Seviyorum. Aslında ayrıntıların güzelleştirdiğini düşünüyorum. O yüzden biraz takılıyorum galiba onlara.
O biraz daha maddiyatta seçici o yüzden.
<laughs>
Farkındaysan şekline değil elmasların parçalanmasına odaklandı.
Ama kırık kırık olunca değeri düşüyor.
Evet.
O yüzükler satılmıyor ama ya.
Kırık kırık olmayınca da çok yani alınası olmuyor.
Böyle güzel, büyük ve zengin görünüyor.
Bir süzme, yarım süzme bardağı koyduk. Bir bardak pardon. 1,5 kremamızı koyduk. Limon rendemizi koyduk. Limonumuzu ekledik.
Kadir Ezildi ve Dilek Hanım el birliğiyle limonlu parfenin yapımına devam ediyor.
Bunu ayıracağım. Çünkü soğuduktan sonra bu harcımızı birazcık soğuması orada yeterli olacaktır.
Bir de bunu soğutmakla uğraşacağız.
Cuma günü Kadir'e her şey zor gelir.
Buradaki tek fark genelde el alışkanlığı.
Şansına daha hızlı oluyorum bir an önce bitsin diye.
<laughs> Normalde el alışkanlığıyla yumurta eklenir bunun içine. Tam tersi olacak.
Ama muhabbete hiç katılmıyorsunuz. Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Hiç dedikodu yapılmıyor sizde.
Psikolog o dedikodu yapar mı?
Deminden beri uğraşıyorum.
İstediğin etkiyi onda bulamazsın.
Travmalarını anlatanları paylaşın demiyorum.
Ya normal hayata dön, günlük hayata gel. Gıybet, dedikodu, ihtiras.
Severiz.
Ha?
<laughs> Severiz tabii ki.
Ama canlı canlı yapılması lazım onların da.
Kimse. Evet. Sağlıklı akış lazım.
Ortalama konuşunca tadı...
Evet, sağlıklı.
Bak adam bana diyor ki cuma günü diyor, işi diyor yalap şalap yapmaya çalışıyor diyor.
Çak.
Aa.
Anladın mı? Bak buradaki kinayeyi anlamadın sen. Ama ben nasıl gömüldüğümü hissediyorum. Belden aşağı toprağın altında.
Haklısın.
Ha şu kadar umurumda mı?
<laughs> Ya şu an için gayet evet, terlediniz ama onun başında ya yapıyorsun.
Değil. Ama adam onu söylüyor. Senden de bekliyor ki diyeceksin ki evet dış ses bugün bana yardım etmeyecek galiba diyeceksin mesela.
Ha, işbirliği yapalım.
Ha.
Gömelim birazcık istedik.
Bunu iyice soğutmamız gerekiyor galiba. Kaldı bu benim elime. Ben buna yapıştım.
Biraz evet soğuması. Çırpmanız gerekmez.
Tutulmasın sonra. Nasıl soğuyacak ki böyle durduğu yerde?
Yok, hayır.
Bırak Kadir dolaba koysunlar.
Koyabilirim arkaya aslında. Onu o şekilde de.
Dolaba koyacak arkadaşlar. Evet, bu bisküviyle işimiz bitti mi?
Onu evet en son üstüne ekleyeceğim. Onu da kaldırabilirim.
Tamam. Falafeli mi yapıyoruz? Çıtır taze fasulyeyi mi?
Falafele geçiyoruz. Çünkü onda en az bir yarım saat bir...
Taze fasulye ayıklanacak mı bu arada?
arada?
Evet, ayıklanacak.
Getir ayıklayalım onu da getir.
Falafelde iç harcını tam şekilde verirse benden tam puan alır.
Evet biz bunu daha önce gerçekten bak görselinden. Şimdi kemikli dana eti diyor. Dediğin gibi demek ki ekstra koymuşlar.
Hı hı.
Domates, defne yaprağı, sarımsak, 200 gram lahana, 2 sap pırasa.
Hı hı.
Kullanmadım diyor.
Tarifinde varmış ama bak.
Hayır hayır, lahana orijinalinde yok. Sadece bu kadar.
Bak şöyle.
Ekstradan içine koyacağım.
Pırasa, havuç, lahana.
Ekstradan içine koyacağım tek şey ekşi krema olacak.
Bu borç değil derlerse?
Orijinal borş tarifi zaten benim yaptığım gibi. Sadece et olur içinde. Ekstradan orijinalinde.
Bu nerenin orijinal borşu?
Ukrayna'nın.
Ukrayna.
Tabii.
Ama onlar da benim gibi internet açıp direkt borş yazdıklarında bu çorba çıkacak.
Yok yok. Aslında bahsettiğim gibi çok farklı. Mesela parfeye de baktığınızda süzme yoğurt orijinalinde yokmuş gibi gözüküyor ama hafiflik vermesi açısından mutlaka da koyuluyor.
Şimdi ona püf noktası olarak ekstra katabilirsin ama şimdi internette bir ülke çorbası olarak çıktığında oradaki ana malzemelerden iki tanesi şu anda yok.
Evet. Hayır, ana malzemelerinden et tercihen orijinalinde olan bir şey. Lahana asla yok içinde.
Sen onları ikna edebilecek misin bu konuda?
Tabii ki orijinalinde asla yok çünkü.
Tamam. Eğer yemeğini gerçekten savunabileceksen,
Tabii bildiğim için ve daha da özgüvenli savunacağım. Lahana hiç yok içinde.
çünkü biliyorsun bazı arkadaşlar gerçekten net bir savunma istiyorlar.
Hı hı, evet.
İlayda Hanım boş konuşmasını bile dolu gibi aksettiriyor.
Şu an bilmediğini biliyormuş gibi zaten her şeyi de bilemezsiniz.
Afili bir iki kelime öğrenmiş, habire söylüyor.
İki tane elit kelime yapıştırıyor.
Yani aslında tam olarak bu yorumundan anladık. Ben zaten anlamıştım ama kendisi göstermiş oldu şu anda.
Sizce nasıl bir karakter?
Ya İlayda Hanım şimdi <laughs> bu yorumdan da aslında bilmediği bir şeyi biliyormuş ve kendinden eminmiş gibi göstermeyi çok seviyor. Bunu da aslında tamamen bilmediğini kapatmak için bazı insanlar işte biraz çene kuvvetliyse buradan kapatıyor.
İlayda narsist biri mi?
Neden sordun Kadir?
Hayır diyorsun ya, boş konuşmalarını doğruymuş gibi aksettiriyor.
Tam narsist olmayabilir.
Narsist tam olarak böyle kendini aşırı seven, karşı taraftakini bastıran, kendi yanlışlarını bile doğru gibi gösterenlere deniyor genelde narsist.
Evet. Genelde özgüveni ben ama bize genelde şöyle öğretilirdi. Yani ön tarafı şahane bir kırmızı elma, parlak parlak ısırmalık, arka tarafı çürük bir elma aslında. Narsistin net en doğal tanımı bu. Özgüvensizliğini bastırmak için aslında daha büyük büyük.
Egoluya da öyle diyorlar.
Ego daha farklı bir şey.
Ego boş bir balon aslında, ego dediğiniz şey.
Evet. İşte o yüzden aslında egonun tam olarak karşılığı denge demek. Çoğu insanlar bunu şişmiş bir ego gibi algılıyor ama egoyu düzgün kullanmak aslında ideal bir insan.
Peki şimdi dış sesin deyimiyle hani diyor ya İlayda yanlışlarını bile doğruymuş gibi aksedip gerçekten de masadaki bazı arkadaşları bu şekilde bastırıyor. Çünkü sorgulayamıyorlar. Mesela Duygu. Duygu ilk günkü Duygu'dan eser yok.
Evet.
Çünkü İlayda'ya karşı bir şeyleri tam olarak savunamıyor, ifade edemiyor. Yani ya İlayda'nın diksiyonuyla alakalı bir baskınlığı var ya da gerçekten karşı taraftaki insan etkisi altına alabiliyor.
Hı hı.
Böyle insanlar var.
Hı hı.
Manipüle etmeye çalışıyor.
Ha işte manipüle de etmeye çalışıyor.
Kesinlikle. Şey demiştik hatta pazarlama sanatı yaptığı diye. Çünkü ticaretle uğraşan bir hanım olduğunu biliyorum. Tamamen bir teknik aslında bu. Tamamen bir teknik yaptığı. Hani şeydir ya, allayıp pullarız zaten kendimizde bir şey aldırtmak ve almak için.
Yıllarca diyorum size az mı çelik tencere sattılar millete, öyle öyle anlattılar ki kadın böyle hayran kaldı.
Tabii ki.
Bildiği ürünü anlattı. İlayda Hanım öyle değil.
İlayda da her şeyi bildiğini söylüyor.
Ama her şeyi bilemez.
Bir insan kesinlikle her şeyi bilemez. Öyle bir şey kesinlikle yok.
Dilek Hanım'ın masasında daha sakin geçeceğini düşünüyorum. Sebebi Dilek Hanım herkese hep gri tonuyla devam ettiği için kimse ona cephe almadı çok fazla. Yani daha çok eleştirilirse menüsünün kolaylığı eleştirilir. Ama lezzetle ilgili işte sen bunu yapmadın da bunu yaptığın gibi bir eleştiri olacağını zannetmiyorum. Daha sakin Soft bir masa geçecek bence.
Susam attı fasulyenin içine, yağda kavuruyor onu.
Evet, susam attım. Evet, bir susam aroması olsun. Pancarımız da güzel.
Ona böyle bir baharat atıyor muyuz? Karabiber, pul biber falan filan.
Birazcık tuz atacağım. O kadar.
Turşu kavurmasının yağda kızarması gibi bu.
Gibi, evet. Ama şey yoğurtla vesaire normal meze olarak tükettiğimizde de şahane bir yancı oluyor.
Çıtır yeşil fasulyeyi hangi fasulyeden yapacağını merak ediyorum. Bir Kore mutfağının kullandığı fasulyeler var. Onların içi daha çok yeniliyor. Bir de Türkiye versiyonu var, yani Türklerin yaptığı normal yeşil fasulyeyi mısır ununa batırarak kızartıyor. O da aşırı derecede basit. Ara sıcağında elini yoracak, işte ben de bunu yaptım diyeceği bir menü yok. Zannedersem bir saatte bitirip bir saatte Kadir Bey ile oturup seans yapalım demiş herhalde kendisi.
Evet, meşhur falafele geldik.
Kızartacağız şimdi bunu köfte köfte. Mücver gibi olacak bu aslında biraz da. Doğru mu?
Evet gibi. Bunda iki yöntem var aslında. Ben susamı bulayarak yapmayı çok seviyorum.
Öyle yapın ya.
Daha güzel, hem şekli de daha böyle çıtırlık veriyor.
O zaman tabağın içine susam mı dökeceğiz?
Evet.
Falafel nohuttan yapılan bir yemek. Yani kızartmalı bir şey. Çok sevemedim.
Falafeli severim. Dikkat edecek tuzuna, sarımsağına, soğanına, maydanoz özellikle renklendirmesi için maydanoz konulur. Bunlara dikkat edeceğim.
Kadir sen ne yaptın?
Ben bunları şimdi poşete koydum efendim. İyice kabukları dışarı atsın diye bekliyorum ki onları jilet jilet soyacağım.
Sen soyacağız.
Da bunları ne yapacağız onu bilmiyorum ama.
Onların hepsini yine blenderda birleşerek ceviz, dereotu,
Muhammara.
Bu muammara mı?
mamara. Evet. Biraz sadece aromasını da versin diye içine.
Ha.
Patlıcan nerede?
Patlıcan yok.
Patlıcan yok. Sadece bir şey salçayla yapıyorlar normalde, salçaları karıştırarak.
Bakayım mı?
Ben hatta köz tadı.
Kız sen bugün bizim vallahi aklımızla oynuyorsun bak.
<laughs> Nerenin usulü oldu? Hatay'da kahvaltı sosu olarak yapıyorlar mesela.
Muammara.
Sadece salçalarla yapıyorlar.
Muammermiş gibi geliyor bu da bana.
Muammara meze tarzında. Onu da pek sevemedim. Muammaranın acısına dikkat edeceğim.
Muammaranın tarifi: 1 su bardağı domates salçası demiş. 1 su bardağı acı biber salçası, 1 su bardağı süzme zeytinyağı, 2 su bardağı ekmek kırıntısı, çekilmiş ceviz, 6 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı karabiber, kimyon, dış ses patlıcan yok bunda.
Patlıcan yok. Aroma olarak da ben özellikle köz biber paprika istedim.
Biber salçası, zeytinyağı, tuz, karabiber, reyhan, kişniş tohumu var, ekmek içi var, patlıcan yok. Şakşukayla karıştırdın galiba.
Reyhan da isteğe göre.
Meze deyince aklıma patlıcan geliyor. Ne yapalım?
O patlıcan ama iki türevi var. Birine şakşuka diyorlar, baba ganoush.
Baba ganoush.
Çöpoğlu'yla karıştırdım.
O da olabilir. Hatırladım ben. Ben bunu bak ta orta sona gidiyordum.
Nerede hatırladın?
Bir yemek programında görüp evde denemiştim.
Sahrap Soysal deme.
Yok, böyle yine yemek yiyip eleştirdikleri bir programdı.
Sahrap Soysal diye diye bizim önümüze getirttin kadını ya. Helal olsun sana Kadir.
Yapsınlar. Geçen gittim ben de gördüm. Buradan selam olsun Sahra ablama da, maşallah kız iyi koşturuyor her yere her yere. Hem internette hem televizyonda. Canım benim ya. Ama onun bir satış programı vardı, hiç unutmuyorum.
Maşallah.
Hep orada izlerdim onu. Sayesinde dünyayı doldurduk eve.
Yağımız
Ah Sahra ablam. Neler almadık neler. Atıyorum bunları ya.
atalım lütfen. Bunu biraz daha dolapta beklemesi lazımdı. O yüzden kıvamı.
Dilek Hanım size de yaranamadık.
Sadece biraz daha beklemesi gerektiği için.
Donması mı? Peki bunu niye kaşıkla alıp dökmüyoruz mücver gibi?
Orijinal şeklinde böyle şey gibi yuvarlaya yuvarlaya. Hani nasıl ekşili de yapıyoruz ya.
Orijinali ise o.
Lütfen.
Aynen hanımefendi bunu İngiltere'de yemiş Kadir.
Evet, ilk orada tatmıştım.
Sokak lezzetidir.
Ben orada yaşadım 2 yıl.
Aa ya bizim bir tane arkadaş vardı.
2 yıla yakın.
Gitmek için kendini paralıyor İngiltere'ye. Bizi almaya çalışıyor ama ne cebinde 5 kuruş ne geride böyle bir yatırımı bir şeysi var.
Kısmet olur olur. <laughs> Zor.
Alırlar mı sence?
Çok zor alıyorlar artık. Gerçekten çok zorlaştığını biliyorum. Ben de tekrar aslında böyle bir çabam var.
Para lazım bize iyice.
Onda da o yok. Ne yapacak?
Kesinlikle benim bir İngiltere'de avukat arkadaşım var.
Hep yedi.
<laughs> En parlak döneminizde buraya gelmeniz lazım diyor.
Oo!
Paranın en ucuna vurduğun, yani en dip top nakli.
Kalk. En parlak dönemimiz. Şimdi gittik gittik. Zaten 30 yıl sonra senin ömrün yetmez, benim de param yetmez.
Şey, rica etsem biraz.
Kalk bence gidelim.
Benim gözümün feri sönmüş.
<laughs> Olsun. Ölmeden şöyle bir İngiltere'yi de görelim.
Bu menüde Dilek Hanım'ın hiçbir hamaratlığı, hiçbir el becerisi gerektirmeyen bir menü. Benim için totalde baktığımda 1,5 saat değil, yarım saatimi almayacak bir menü seçmiş. Tebrik ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.